Şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki, biz kemikler haline geldikten, toprak olup ufalandıktan sonra mı? Gerçekten biz mi yeni bir yaratılışla diriltileceğiz? De ki, ister taş olun, ister demir ya da göğüslerinizde büyümekte olan veya büyüttüğünüz bir yaratık olun. Bizi kim hayata geri çevirebilir diyecekler. De ki, sizi ilk defa yaratan. Okuduğum ayetlerde insanların ölü bedenlerinin taşlaşmasına ve demire dönüşmesine işaret edilmektedir. Canlı dokusu milyonlarca yıl boyunca korunamaz. Bu nedenle insanların geçmişte yaşamış canlıları görmeleri ancak bunların fosilleşmesiyle mümkün olur. Canlılar öldükten sonra vücutları toprağın altında taşlaşarak fosiller halinde yıllarca korunabilir. Sözlüklerde fosil kelimesinin anlamı açıklanırken taşlaşmış canlı kalıntısı, taşıl gibi ifadelerle özellikle taşlaşmaya dikkat çekilmektedir.
Fosilleşen bedende aynı zamanda demir elementi de bozulmadan saklanır. İnsanın sağlıklı yaşaması için günde ortalama 10-15 mg demir tüketmesi gerekir. Günlük beslenme yoluyla alınan demir fazlası karaciğerde depolanır. Ayrıca kan plazmasında transferin proteini belli miktarda demir taşır. Ayette insan bedeni kalıntılarında demir bulunduğuna dikkat çekilmesi de bu bakımdan son derece hikmetlidir.